Selam millet. on yedi Eylül iki bin yirmi itibariyle A yüz bir raflarında yerini alan Xiaomi Mi Band üç isimli akıllı bilekliği sizler için incelemeye aldık. Dilerseniz kutu açılışına geçelim. Evet, kutumuzun içeriğinde akıllı bilekliğimiz şöyle güzel şeffaf bir poşetin içinde geliyor arkadaşlar. Statik elektriği de engelliyor aynı zamanda bu poşetler. Görmüş olduğunuz gibi silikon kordonu hemen şöyle, şöyle göstereyim. Çok şık, çok kibar bir alet. Hemen şu alt tarafında sensörlerimizi görüyoruz. Yalnız ürünün şarjı yok. Evet, kutumuzun içeriğine bakmaya devam edelim. Bakalım başka neyimiz varmış. Kullanım kılavuzlarımız. Hemen şöyle bakıyorum. Bakalım Türkçemiz var mıymış? Ne yazık ki Türkçemiz yok arkadaşlar. Çince, İngilizce vesaire şeklinde. Evet. Evet. Şarj cihazımız burada. Evet, şarj cihazımız da bu arkadaşlar. Yaklaşık on santimetre uzunluğunda U S B girişli. Şimdi şarj şöyle göstereyim ben size nasıl şarj edeceğimizi. Silikonun içinden görmüş olduğunuz asıl cihazı çıkarıyoruz. Ve şurada gördüğünüz gibi iki pinli bir girişi var. Onu da hemen şuraya denk gelecek şekilde şu şekilde takıyoruz. Ve cihazı şarja takıyoruz arkadaşlar. Ama bu kötü olmuş yani, e, çünkü bunun içinden çıkartıp takarken muhtemelen uzun süreli kullanımda bu kauçuk zarar görecek ve e, cihazımız için yeni bir kordon almak zorunda kalabiliriz. Böyle bir de dezavantajı var. Evet, cihazımızı şarja takacağız. Biraz şarjı dolsun, ondan sonra da özelliklerini sizlerle birlikte hem öğreneceğiz hem de sizlere göstermiş olacağız. Sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar, saatimizin şarjını doldurduk. Şu anda telefona bağlantı için şöyle bir ekran sunuyor bize. Görmüş olduğunuz gibi telefona bağlanmaya hazırım komutu. Şimdi telefonumuza kuracak olduğumuz uygulamayı da hemen ben size göstereyim. Kuracak olduğumuz uygulamanın ismi Mi Fit arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim ben size.
Uygulama bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen bunu da yüklüyoruz. Şimdi şöyle aktaralım. Hemen özelliklerinden bahsetmek istiyorum size. Ee, saatimiz, yani akıllı bilekliğimiz daha doğrusu, alarm özelliği var. Bunun dışında e, koşu yaptığınızda işte sportif aktivitelerinizi e, data olarak saklayabiliyor. Bunun dışında nabız ölçeri var. E, bunun dışında alarm olarak kullanabiliyorsunuz. E, yine bunların dışında bütün uygulamaların bildirimlerini alabiliyorsunuz. Mesajları okuyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında yine aynı şekilde e, çağrıları görebiliyorsunuz, reddedebiliyorsunuz ama çağrıları kabul edemiyorsunuz. Onu söyleyelim. Ekranımız renkli bir ekran değil. Onu da paylaşmış olalım. Arkadaşlar bunların dışında e, akıllı bilekliğimiz tamamen elli metreye kadar suya dayanıklı. Yani su geçirmeme özelliği var. Evet, uygulamamız da bu arada kuruldu. Hemen açıyoruz. Uygulamamızı açıyoruz. Uygulamamızda isterseniz Facebook, Google, WeChat ya da Mi hesabı oluşturarak bu uygulamadan faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şu anda arkadaşımızın hesabıyla, Facebook hesabıyla devam edeceğim.
Evet.
Evet arkadaşlar, uygulamamızı açtık. Uygulamayı açtığınız zaman Facebook, işte Gmail vesaire bu uygulamalarla giriş yapabiliyorsunuz. Kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olurken de işte doğum tarihi, adınız, soyadınız vesaire gibi ufak tefek bilgiler istiyor. Şu anda açtık. Şöyle söyleyelim, saatimizin bütün özelliklerini telefondan yönlendiriyorsunuz. Örnek veriyorum, WhatsApp'ın bildirimlerini görmek istiyorsanız uygulamadan WhatsApp özelliğini açıyorsunuz. Instagram'sa Instagram'ı açıyorsunuz. O şekilde faydalanabiliyorsunuz. Şimdi e, saatimizi dilerseniz telefonumuzla eşleştirelim. Hemen şu yukarıda artı işareti var. Şöyle görebiliyor musunuz? Ona basarak hemen bileklik dedik. Tamam. Bluetooth'la bağlanabilmem için izin ver diyor. İzin verdik. Bluetooth'u açmak istiyor. Ona da izin verdik. Evet, şu anda aranıyor. Evet, şu anda Hemen saatinizle birlikte buraya basmanızı söylüyor. Zaten hemen eşleşiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda eşleşti. Bu arada e, saatimizde de aynı şekilde e, şey var. E, titreşim özelliği var. Herhangi bir bildirim vesaire geldiği zaman e, saatinizden hemen kolunuzda titremesiyle birlikte bildirimleri görebiliyorsunuz. Kullanımı gayet basit, gayet şık bir bileklik. Hemen şöyle takıyoruz ve taktık. Evet, sonrasında ayarları gösteriyor. Ne şekilde kullanılmamız gerektiğini vesaire onları gösteriyor. Hemen şöyle ana ekrana geçiyorum. Şu anda aygıtın yazılımını güncelliyor, ayarlamaları yapıyor. Arkadaşlar uygulamayla alakalı olarak e, internette birkaç video gördüm ben. O videolardan işte e, Mi Fit yazdığınız zaman nasıl kullanılır diye oradan bilgileri alabilirsiniz. Yoksa bu video gerçekten uzun bir video olacak. Çok kullanışlı bir saat. E, alınabilir mi diyeceksiniz. Kesinlikle alınmalı. Yani yüz liraya alabileceğiniz gerçekten kaliteli bir ürün. Özellikle işte e, Piranha'ymış, işte GoSmart'mış. O saatlerden çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü biliyorsunuz Xiaomi artık bir dünya markası haline geldi. Özellikle de e, Amerika menşeili şirketler e, Çin şirketleri üzerinde yoğun bir baskı uyguluyorlar. Bundan dolayı da Çin şirketleri artık öyle e, sahte ürünler, işte e, gereksiz özelliklere sahip cihazlar üretmiyor. Artık kaliteli ürünler üretiyorlar. Xiaomi de kendini kanıtlamış bir firma bildiğiniz üzere. O yüzden alınabilir, kullanılabilir. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Umarız videomuz size faydalı olur. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.